Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere yine çok pratik ve lezzetli bir tarif hazırladım. Hadi buyurun yapımına başlayalım. Karıştırma kabına bir buçuk su bardağı ılık süt alıyorum. bir yemek kaşığı dolusu kuru maya ekliyorum. bir yemek kaşığı dolusu toz şeker ilave ederek iyice karıştırıyorum. Maya ve şekeri biraz aktive etmek için beş on dakika kadar bekletiyorum. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar biraz karıştırıyorum ve iki yumurtanın beyazı içerisine, sarısını da üzeri için ayırdım. Tekrar iyice karıştırıyorum ve artık unu ilave ediyorum. Unun önce yarısını ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Unun hepsini bir anda boşaltmadım gördüğünüz gibi. Kontrollü bir şekilde ekliyorum ki kıvamını ayarlayabilmek için. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle dört su bardağı un ekledim. Unu mutlaka elen, eleyerek kullanalım. Hamur işlerinde unu elerseniz hem havalanır ve daha güzel kabarır. Hamuru toparladım. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Kesinlikle un takviyesi yapmayın. Eğer ki elinize hafif yapışıyorsa, e, elinizi biraz yağ batırarak hamuru toparlayabilirsiniz. Esnekliğini görüyorsunuz. Üzerini kapatarak yaklaşık otuz beş kırk dakika arası mayalandırıyorum. Bu tamamen evdeki ısıya göre değişkenlik gösterebilir. İç harcını hazırlıyorum. İç harcı için üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını tavaya aldım. Bir tane büyükçe kuru soğanı küp küp doğradım ve içerisine ilave ederek yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Bizim için yumuşaması yeterlidir. Kesinlikle kızartmayın. Daha sonra üzerine iki yüz elli gram kıyma ekliyorum. Bugün kıymalı, bol kıymalı tercih ettim. Eğer dilerseniz az bir kıymayla da bu işlemi yapabilirsiniz. yüz gram kıyma ekleyerek içerisine iki tane patates ilave ederek tarifimizi o şekilde de tatlandırabilirsiniz. Kıymayı bu şekilde bastırarak açıyorum ve kavuruyorum. Çok aşırı yakmadan kavuracağız. Çünkü hamurun içerisinde de pişeceği için bir tane patatesi rendeledim. Onu da soteliyorum. Yumuşaması için şöyle biraz önce bahsettiğim e, buydu arkadaşlar. Patatesini çoğaltabilir, kıymasını azaltabilirsiniz. Karabiber ve tuzla lezzetlendiriyorum. Farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz tercihinize göre.
Evet, çok aşırı pişirmiyoruz. Dediğimiz gibi sadece soteledik. İç harcım soğurken ben de hamuru kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde maya geldi. Hafif dokunuşlarla hamuru toparlıyorum. Kesinlikle bu aşamadan sonra hamuru yoğurmuyoruz arkadaşlar. Aksi halde mayasını söndürebilirsiniz. İki eşit bezeye ayırıyorum. Her bir bezeye üç dört olacak şekilde bölüyorum ve yumak yapıyorum arkadaşlar. Esnekliğini ve hamurun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. Gerçekten çok güzel bir kıvamı var. Bütün hamurları yumak yaptım ve üzerini kapatıyorum. Mutlaka üzerini örtelim. Aksi halde kabuk tutacak ve açarken e, çatlak görünümler olacaktır. Lütfen bunu dikkat edelim. İlk yaptığım yumağı alarak bu şekilde parmak uçlarımla açıyorum. Parmak uçlarınızla hafif dokunuşlarla açmanızı tavsiye ederim. Tatlı tabağı büyüklüğünde açmanız yeterlidir. Dilerseniz biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Bu şekilde yarısını iç harcından bolca doldurdum ve kenarlarını sıkıca bastırıp şekillendiriyorum. Birinci işlem bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir tane daha göstermek istiyorum. Oklava, merdane kullanmıyoruz gördüğünüz gibi. Sadece parmak uçlarımızla dokunarak açıyoruz. Herkesin kolaylıkla yapabileceği harika bir tarif verdim. Umarım beğenir, keyifle de izlemişsinizdir. Bolca iç harcını koymanızı tavsiye ederim. Çünkü ikinci işlemde hamuru bir daha açacağımız için iç harcı az olursa kaybolur. Evet, bütün hamurları bu şekilde şekillendiriyorum. Öncesinde bir tepsilik kadar yaptım. Toplamda yedi tane pide çıktı arkadaşlar bende. sekiz tane de çıkartabilirsiniz biraz daha küçük tutarak. Hafif esneterek uzamasını sağlayın. Tekrar parmak uçlarınızla hafif bastırın. Evet, şeklimiz bu şekilde. Tekrar bir tane daha göstereyim. Şöyle kolaylıkla bastırılabiliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz hiçbir şekilde patlama, çatlama olmuyor. Tabii ki güç kuvvet denemiyorsunuz. Sadece parmak uçlarınızla açmanız yeterlidir.
Şöyle bir tepsiyi ayarladım öncesinde. Şöyle üç tanesini üzerini kapadım ve tepsi mayası gelmesini sağladım. on dakika kadar tepsi mayası yaptım ve daha sonra iki yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı yoğurt ilave ederek iyice çırpıyorum ve pidelerimizin üzerine sürüyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Kesinlikle yumurta kokusu gelmiyor arkadaşlar. yüz seksen derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Üzerine bir şey serpiştirmedim. Tekrar şekil vermek için bu şekilde parmak uçlarımla şekillendirdim ve artık fırına gönderiyorum. İlk tepsim çıktı. İkinci tepsiyi de fırına sürdüm. Şöyle sizlere sıcak sıcak göstermek istiyorum. Değerli takipçilerim, sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Yumuşaklığını biraz önce gösterdim. Şöyle bölerek de sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. İç harcını tamamen farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.